Evet, bugün yapay zeka işimizi elimizden alacak kadar gelişmiş mi bunu test edeceğiz. Bunu anlayacağız. Bugün yapay zekaya karşı savaşacağız. Yapay zekaya karşı elimizden gelen her şeyi yapacağız insanlık olarak.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Evet, yapay zekanın yapmış olduğu fotoğrafla gerçek insanların suratlarını karşılaştırıyoruz. İlk fotoğrafımız bu. Bence şu anda benim düşüncem yapay zeka çok iyi değil. Ama iyi olan yapay zekalar da var. Galiba bu şeyle alakalı. Hani isteseler yapabiliyorlar ama yapmamayı mı tercih ediyorlar bilmiyorum. Çünkü ya belki parayla da alakalıdır. Pro sürümünü satın alınca belki şey oluyor olabilir. Bence soldaki yapay zeka bu arada. Sağdaki gerçek. Ama e, şöyle bir şey de var. Şimdi sağdaki de şu kenarları sanki biraz şey gibi. Hani bilmiyorum, yapay zeka gibi duruyor. Ama bunun da diş teli, cildi biraz şey gibi ama saçları çok gerçekçi. Bu arada yapay zekanın da sayacı olacak, benim de sayacım olacak. Kim kazanacak? Yapay zeka eğer kazanırsa arkadaşlar kusura bakmayın, insanlık olarak kaybetmiş sayılıyoruz.
Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz.
Nasıl kaybedersin ya, yazarsınız. <laughs> Aa, şimdi şöyle detaylar var. Lan buraları yapamamış. Detaylar buraları yok. Buralar detaylı değil. Oha. Ama bu da yapay zeka gibi duruyor. Bu adam da yapay zeka gibi. Bu kadın da yapay zeka gibi. Ama bence bu adam gerçek ya. Ben bu, başta bunu seçtim ama bu şey bence bu gerçek. Yes. Ya. Evet, bir sıfır yapay zekayı tokatlıyoruz şu anda. Ama bir şey diyeyim mi, aldanıyordum ha. Şuraları görmesem yemin ederim aldanıyordum. Evet, geliyor. Geliyor. Oha. İkisi de çok gerçekçi duruyor. İkisi de çok gerçekçi duruyor ama soldaki galiba çocuk değil mi arkadaşlar? Evet ya, yapay zeka gözlük yapamıyor abi. Şuralara bakar mısın yani? Bu ne böyle? Ne gerizekalı bir yapay zeka. Arkadaşlar yapay zeka hiçbir şey elimizden falan alamaz ya. Boş verin yani. Bu, bu kadar salak bir yapay zeka olamaz. Bu gerçek tabii ki. Evet. Gözlüksüz daha zorlaştırıcı bir şeyler lazım. Oo. İşte bu zor. İşte bu zor. Şimdi ekrana biraz gömülecek olursak detay arayalım. Şimdi bu adamın detaylarına baktığımız zaman çok iyi. Ama soldaki gerçek ya bence. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Hem arka plandan bakın, arka planlar hep düz düz oluyor yapay zekada. Ama o çok iyi yapmış bu arada. Eğer sağdaki yapay zekası çok iyi. Ama soldaki hiç yapay zeka gibi durmuyor. Çok gerçek bir fotoğraf gibi duruyor. Yani şuralara bakıyorum, buralara bakıyorum. Şuraya bakıyorum. Burada biraz şey var ama bu yani fotoğrafın şeyinden herhalde. Burada da arkadaşlar saçlar aslında bu da çok iyi ama şuralarda biraz sıçmış gibime geldi. Şu, şu kulak şey. Evet, bu gerçek. Abi anlaşılıyor ya. üçte sıfır yani koyuyoruz yapay zeka. Evet, sağdaki yapay zeka bu arada, soldaki gerçek. Bak tek attım. Yapay zeka bak oğlum işine. Sağdaki gerçek. Sağdaki gerçek. Çok kasmışız ya bu arada. Ya bu biraz zor diyeceğim.
Emir Bey geldi.
Bak işte gözlük yapamıyorsun kral. Bak kırışıklığı yapamamış, gözlüğü yapamamış, görüyor musun? Yani senin çok fırın... Bu arada güzel yapıyor gerçekten. Hani mesela şöyle olur. Detaylı bakmazsan veya detaylı böyle face yani yüz şeyi olmazsa belki kafa karıştırabilir ama yüz şeyi olduğu için şimdi detaylı bakıyoruz böyle. Kırışıklar bak burada karışmış, göz şeylerini yapamıyor falan. Bu gerçek o yüzden. Evet. Evet belli oluyor ya, bu gerçek.
Bak bu biraz zor lan. Yok ya, bunun gerçek olma ihtimali yok. Neresi zor ama. Evet arkadaşlar, yapay zekanın gerçekten aptal olduğunu burada gördük. Evet, şimdi farklı bir site deneyelim. A I versus gerçek rekabetçi günlük mod diyor. Bir günlük mod deneyeceğim. Kategori rastgele, portreler, doğal sanat. Oo, işler zorlaşıyor gerçekten. İşler zor. Zorluk. İki, iki fotoğraf. İki fotoğraf okeydir. Rastgele. Rastgele oyunu başlattım. Evet. Siktir, bu ne lan? Sağdakidir bence ya. Sağdakidir. O siktir. <laughs> Oha, dur bakayım. Bu zormuş, bu zormuş. Ama portreleri mi karşılaştırsak acaba diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bence dur, portre karşılaştıralım. Oyun ayarları diyelim. Sadece portreler diyelim. Oyunu başlat diyelim. Portre karşılaştıralım. Evet. Şimdi bu daha zor ama portrede gerçekten yapay zeka biraz sıçıyor. Bence soldaki yapay zeka. Yapay zeka tarafından oluşturulan tüm gör- görüntüleri seçin. Yapay zekayı seçiyoruz burada. Tamam. Bence bu yapay zeka. Abi nasıl? Aa bir dakika. İkisi de mi gerçek? Ne? Ne? İki de gerçek yazıyor. Böyle direkt cevap gönderebiliyor muyuz? He tamam. Çok özür dilerim. Ben ben biraz aptallığımdan dolayı anlamamışım. <laughs> Tamam, hadi bakalım. Soldaki yapay zeka abi. Kesinlikle yapay zeka. Yüzde, yüzde bir milyon kalıbımı basarım yap. Bu sağdaki niye gelmedi lan? Ee, ikisi de yapay zeka bence. Bu böyle bir dudak ve dil yapısı olamaz. Var mıdır bilmiyorum. Hiç güzel değil bu arada kız. İkisi de güzel değil.
Bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
buradan oynuyor. Bitti, anladın benim için.
Aynen öyle.
Ben
Bence ikisi de yapay zeka diyorum arkadaşlar. Ya soldaki gerçekmiş. Nasıl gerçek ya? Kalıbıma bastım o kadar ya. Neyse, bu zormuş. Bunu da iyi düşünmemiz lazım. Gerçekten iyi düşünmemiz lazım. Şimdi sağdaki gerçek bir fotoğraf gibi duruyor. Ama kızın gözünden bakarsak çeken biri var mı? Yok gibi de duruyor. Soldaki çok yapay zeka gibi duruyor. Soldakine yapay zeka diyeceğim. Çünkü çok şey ya, bilmiyorum. Detaysız gibi yüzü ya. Yapay zeka gibi. Şimdi bu da yapay zeka olabilir ama çok gerçekçi duruyor, lanet olsun ki. Deniz yapısına bakalım, bulutlara bakalım, buralara bakalım. Şuraya baktık, gölgeye baktık. Kızın herhangi bir... Bence bu gerçek gibi duruyor ya. Telefonu tutmuş. Telefon. Aa, telefon nasıl sıçtı? Sen doğum, sen mi ben mi lan yapay zeka? Böyle Apple logosu mu olur lan? Yeah. Big brain. Big brain. Telefondan yakaladık. Abi çok iyi yapmış ama bu yapay zeka. İnanılmaz iyi. Yani çok gerçekçi gibi duruyordu. Şimdi ya böyle detay, bu portre bir fotoğraf değil bu arada. İkisi de portre değil de. Şimdi nereden çözebiliriz bunları ya? Bu cep var. Yapraklar var. Yani bu sağdaki çok gerçekçi duruyor. Yani bir hiçbir yerden çözemedim şu an, evet. Buralar var. Adamın kapşonu var. Burnu, ağzı, yüzü, gözüne, gözü normal gibi. Buraları normal. Pantolonu normal. Burası normal. Şimdi bu bence gerçek bu arada. Sağdaki fotoğraf. Soldaki fotoğrafa bakacak olursak yani soldaki de gerçek bence ya. Bilemedim ama yani çok detay olduğu için anlayamıyorum. Ama bence gerçektir. Çok böyle ağ atarken galiba bunu. Ağ, evet ağ atarken attığı zaman bunların böyle damlamış falan. Bence ikisi de gerçek. Yes.
Alışıyoruz. Devam. Bence bu yapay zeka soldaki bu arada. Çok yapay bakıyorlar çünkü. Ya çok yapay bakıyorsunuz be. Yani yapay olmazsanız bence yapaysınız. Şu dudak gölgelendirme falan carçurt bu yapay. Sağdaki fotoğraf yani gerçek gibi duruyor ama bu çok iyi yapılmış bir yapay zeka fotoğrafı olabilir. O yüzden çok detaylıca bakmalıyız bence. Yani kadının elleri, elindeki damar var, yüzü şey. Zaten biraz yani tombul bir yüz yapısı var. O yüzden detay yoktur diye düşünüyorum. Saçındaki şey de normal, kıyafeti normal, buraları normal, burası normal. Arka planda da bir şey yok. Bence böyledir. Of, tam tersiymiş lan. Yok lan, ikisi de gerçek. Oğlum soldaki nasıl gerçek ya? Nasıl gerçek olabilir, o kadar yapay bakıyorlardı. Ya lan bu az önce geldi. Hatırlamıyorum gerçek mi değil mi? Bu yapay zeka bence. Yani bu kadar bilmem, yapay zeka. Bu da yapay zeka dedim. Bu gerçek galiba ya. Şöyle gönderdim. İkisi de gerçekmiş lan. Oğlum so- çok güzel fotoğraflar yalnız. Evet, patlıyoruz. Yapay zeka gerçekten işimizi elimizden alacak galiba. <laughs> Yani böyle şeyler yaparsa Allah aşkına. İki tane abla geldi yine. <laughs> Ya bunun bakışı ne kanka, koparttı beni ya. Bakışa bak Allah aşkına. Dur ben de öyle bakacağım. Bu yapay zekadır diye düşünüyorum. Çünkü yapay zeka ya. Bu gerçektir. Gönder. Yes. O hareketi neden yaptım hiç bilmiyorum ama. Gördünüz mü? He? Baba bilir. İkisi de gerçek bence. Çok karizmatik bir abisin bu arada. Belki yaşıtırızdır da bu arada. Sen çok tatlı bir bebek ya. Ne kadar tatlı ya. Bu ayaklar ne ya? Bu ayaklar ne ne? Bu eller ne? İkisi de gerçek diyorum. Gönder. Yes, ikisi de gerçek. Evet, sanırım yapay zeka gerçekten gerçekten mesleğimizi elimizden alabilir. Bazı meslekleri mesela fotoğrafçılık gibi falan alabilir. Oğlum inanılmaz fotoğraflar çıkarıyorlar ya. İnanılmaz şeyler çıkarıyorlar. Kendinize dikkat edin. Yani gerçekten devir çok kötü bir devre doğru gidiyor. Yani demediğiniz şeyleri dedirtebilirler. Yapmadığınız şeyleri yapmış gibi gösterebilirler. O yüzden dikkatli olun. Yapay zeka bizi biraz tokatladı galiba bu ikinci şeyde ama yine de olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Bay bay.